Yapmayacağım. Yıldız Tilbe falan çıkıyor bazen. Hani Fransızca konuş demediğiniz sürece sorun yok. Aujourd'hui, ça commence avec. Görürsün sana neler edeceğim bin yerine bir cezayla. Merhabalar, ben Kamile Çamlı. Şimdi Ekşi Mikrofon'dan bana gelen soruları cevaplayacağım. Tek tek bakalım fanusta neler var göreceğiz. Ben de hiç haberim yok. Başlıyorum artık. Meraktan da ölüyorum. Ha güzel. Fransızca bir şarkı söyle. Güzel. Fransızca konuş demediğiniz sürece sorun yok. <laughs> Hemen kısa bir şey yapalım o zaman. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Söyledim. <laughs> Çalıştığım yerden sorun lütfen. Bunlar sürpriz ama. Aa, müzikle aranızdaki duygusal bağı bize anlatır mısınız? Müzik bir kapı. Hani böyle bazen rüyalar görürüz de birkaç kapıyı açarsın. Hani bir kapıdan çıkarsan işte Alice Harikalar Diyarı, bir kapıdan çıkarsan şu bu. Müzik hem Alice Harikalar Diyarı, o diyar olabilir. Hem sizin karanlığınız olabilir, hem de sizi o karanlıktan çıkaracak yer olabilir. Duygusal anlamda benim her duygum müzikle anlatılabilecek kadar asil bence. Müzik asalet. Ben o duyguyu böyle yaşıyorum. Geliyoruz. Eğer şu an sahnede olsan ve seyirciyi coşturman gerekse <laughs> hangi şarkıyı çalardın? <laughs> Favorim. Hemen. Çoktandır anladım senin gözün dışarıda. Eskisi gibi bağlı değilsin bana. Gelmem bu oyuna, bırakmam yanına. Ne işler açarım başına. Seveceğim, gezeceğim, görürsün sana neler edeceğim. Bin yerine bir cezayla hakkından geleceğim senin. <laughs> Gracias.
Şimdi gelelim. Böyle sürekli şarkı söyleyeceğim ben. Taklit yeteneğin var mı? Varsa yapar mısın? Ay hiç bilemiyorum taklit yeteneği falan ama yani sahnede şekilden şekle girdiğim şarkılar oluyor. Bazen hani erkek vokali, kadın vokali hepsini birlikte yaptığımız. Taklit et. Yok ya, ben onu yapmamak için çaba gösteriyorum zaten. Hani taklit yapmamaya çalışıyorum. Ama bazen şey oluyor yani, yapmayacağım. Yıldız Tilbe falan çıkıyor bazen. Hani bugüne kadar seni en çok zorlayan sahne anın ne oldu? Allah'ım bu influenza döneminde, influenza mı ne diyeceğim? 1,5 ay boyunca hastaydım arkadaşlar ve o şekilde sahne yapmak zorunda kaldım. Artık bir gün dedim ki yani nefes alamıyorum, öleceğim galiba. Zaten o gün çok istifra da ettim. Mecbur yapamadım yani. Ve normalde iğnem olur, gene o sahneyi yaparım. Asla ekmedim bugüne kadar ama bu çok zor oldu. Daha çok var da bilahare anlatırım onları yavaş yavaş. <laughs> Bu bir başlangıç olsun bakalım. 3 kelime ile şarkı caz yapar mısın? <laughs> At bir kahkaha, gözler ekşi mikrofonda, bak yine sokak değil bu şu anda. Gülüyorsan ağlıyorsan tek bir nedeni var. Duygularınla boğulmuşsun, bu bir harika. İster gül ister seyret, bu film tam sana göre. Kakafoni ya da dan dan da da dan da ba da ba ba <laughs> falan filan. <laughs> Bir meydandasın ve kalabalığı toplamak için 30 saniyen var. Ne yaparsın? <laughs> Bırt yaparım diyormuşum. <laughs> Ne yaparım? Şarkı söylerim. O da insanların en çok tepki verdiği şarkılardan biri olur. Türkçe olması zaten önemli. Kapı gıcırtısından gerçekten zevk alan bir toplumuz. O yüzden Türkçe bir şarkı <laughs> söylerdim. Herkes muhtemelen toplanırdı. Özellikle Kadıköy'de öyle oluyor. Başka yerlerde ses sistemi olduğu sürece oluyor. Gelir kaynağınız müzik mi? Evet. Sadece müzikle yaşıyorum. Hiçbir şey bulamazsam müzikle ilgili bir şey alıp satabilirim. Yani genel <laughs> müzik oluyor her türlü. Akapella yapar mısın? Aa, Aziza Mustafa Zadeh çok dinlerdim bir aralar. <laughs> Mekan mı sokak mı? Ya ben sırf bunun yüzünden şu an ikili bir dünya yaşıyorum. Mekan muhteşem. Çünkü ses sistemi var. Bu çok önemli bir şey. Sokakta ses sistemi falan, hani küçük bir tane Cube Street X'imiz var. Onunla hani çok fazla böyle şey yapamıyorsun. Mesela sistemi olan bir sahnede Bunları yapabiliyorum ama sokakta bunlar hiçbir şekilde duyulmuyor o küçük <laughs> amficiğimle. Dolayısıyla mekan müziğini tercih ediyorum ama sokağın da ambiyansını hiçbir mekanda bulamam. Yani hiç kimse sokakta benim yaptığım PR'lığı bence bana yapamaz. Çünkü o çok organik bir sistem. Asla düet yapmak istemezdim dediğin bir isim. Oo, tehlikeli sorular bunlar. Var, illaki var. Dur hemen ben o sırada <laughs> açarken onu düşüneyim. Yani İbrahim Tatlıses'le mesela düet yapmak tabii ki de istemezdim yani. Ayrı kulvarlarda koştuğum bir sanatçı sonuçta kendisi. Başarılı bir sanatçı. Yani ama şimdi yıldız sever bir yanımız da var. Yıldız Kolikis yeri geliyor oluyoruz yani. Rakı masasında Zeki Mürenci olabiliriz ama. Ekşi Mikrofon ailesine soru sor. Ekşi Mikrofon ailesi, beni ağırlamaktan keyif duydunuz mu?
Evet.
<laughs> O zaman ne ala bana. Çok güzel. Çok güzel hazırlamışsınız bunları. Kendi şarkını seslendiriyorsun ama <laughs> kelimeleri unuttun, nasıl toparlarsan hemen gösteriyorum. Mesela atıyorum. Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuş. Kim görmüş ama kim eleni bunu yapıyorum diye bir <laughs> şovum var ve bunu çok az insan yakalayabiliyor. Size de kendimi ifşa etmiş oldum. Ama sizin gibi güzel insanları ifşa etmek benim için bir onurdur. Honor. Elinde sihirli bir gitar var. Tek bir akor çalarak insanlara tek bir duygu verebilirsin. Hangi akoru çalar ve nasıl bir etki yaratmak isterdin? Tek bir akor, sihirli gitar. Şimdi kendimi rezil etmeyeyim diye pes piton seçerdim <laughs> öncelikle. Hangi akoru çalardım? Ben re minörü çok seviyorum. Re minörün si bemole bağlanan kısmına çok aşığım. Başta arabesk gibi gelip oradan çok güzel caza, blues'a bağlayabiliyoruz onu. Re minör akorunu basardım ve insanlar onu duyduğu gibi orada bir de küçük bir kendimce bir nota ayarlardım. Ona göre insanlar ha bu Kamile'nin şarkısı diye dönüp etkilensinler isterdim. Sihirli gitarım. Ay nerede o günler, olsa keşke. Aa, çok tatlı olur. Rock mı blues mu? Hemen bir sebep söyle. Ah, çok zor. Ah, bilmiyorum. <laughs> İkisi de çok iyi. Rock. Çünkü blues'da çok fazla nota olacak. Hemen bir sebep söyleyeceğim. Çünkü birden anlık rock yapıyormuşum gibi hissettim. Çıktığım gibi ver abi ne bileyim si minör de olur, la majör de olur. Hani hep birlikte cap cup girip çıkabileceğimiz şarkılar. Rock kolay geldi demek ki bana. Enteresan. Söylerken en keyif aldığınız şarkı hangisi? Vallahi Kadebostany'nin Castle in the Snow'unu çok seviyorum. Türkçe'de Şebnem Ferah Fırtına'yı çok seviyorum ki bunu Ekşi Mikrofon kendi sitesinde yayınladı. Ben de paylaştım hemen büyük bir zevkle. Müzisyenlik doğuştan mı gelir, sonradan mı öğrenilir?
Müzisyenlik doğuştan gelir. Müzisyen olmak, çaba göstermek sonradan insanın aklına dur ya ben de yapayım gibi geliyorsa sonradan gelebilir yani.
Zaten tırt çık.
Bir not olsan ne olursun? <laughs> Do işte ya da re. Do her zaman güzeldir. Do veririm ama re gibi olmaz. <laughs> Neyse. Konsere yüklü miktarda para vereceksin. Kimi dinlemek istersin? Pink Floyd yani. Yoksa ben öyle para vermem. Ücretsiz girerim. <laughs> Bir yolunu bulurum. <laughs> Hayır tabii ki de veriyoruz. Estağfurullah.
Korsanı karşı.
<laughs> Hayır hayır, hiç korsanlıkla alakam yok. Hiç korsan CD hiç almadım ben. Kim ben kaset. Bu zamana kadar karşılaştığınız en garip olay. Bu zamana kadar karşılaştığım ama neyle ilgili yani? Her şey olabilir. Geçen mesela arabamda oturup domuzu seyrettim. <laughs> Yaban domuzunu. Şarkı söyledim. O da dinledi falan. <laughs> Komikmiş aslında. Çalıp söylemeyi en sevdiğiniz yer. Sahne dostum. Ama yani basları olsun, Twitter'ları olsun, ne bileyim back mikrofonlar falan. Dolu dolu bir sahne. Rock'n'Coke sahnesi gibi böyle. Sahne öncesinde nerede olacağınızı paylaşıyor musunuz? Eğer sahne yapıyorsam paylaşıyorum. Sokak içinse şöyle paylaşmıyorum. Çünkü paylaştığım yere gidiyorum bazen. Başka bir müzisyen oluyor orada. Ya da zabıta diyor ki tamam burada izin veriyorduk ama bugün de vermiyoruz diyor mesela. <laughs> Böyle şeylerle karşılaştığım için paylaşmıyorum. Çünkü insanlar gidip orada bekliyorlar. Çok üzülüyorum buna. Gerek yok. O yüzden böyle yeni insanlar ya da denk geliyoruz. O daha güzel oluyor. Çalarken hiç unutamadığın komik veya garip bir anın var mı? Uyuyakaldım sahnede çalarken. Ve düştüm. Düşünce uyandım. O sırada şarkıyı söyleyen, ben söylemiyordum. Arkadaşıma, gitarist arkadaşıma dedim ki söyler misin bir tane? Ben dedim solo atayım. Çalarken uyumuş. Demek çok yorulmuş. <laughs> Erzurum sizin için ne ifade ediyor? Ya çok güleceksiniz bana ama New York'a benzetiyorum ben. Belki o 18'li 24'lü yaşlar arasında orada olduğum için büyük ihtimalle. Ellerimi cebime koyup müziği takıp I'm an Englishman in New York değil ama işte onu yaşadığım için. Sana bir sahne partneri seçsek, Freddie Mercury mi, Edith Piaf mı? Dostum kesinlikle Freddie'yi seçerim. Edith Piaf da yani güzel ama bir yere kadar. O ruhu taşıdığımı da biliyorum ama siz beni bir de Freddie ile görün. <laughs> Müzisyen olmasaydınız ne olurdunuz? Barmen olabilirim yani. Garson olabilir. Müziğin olduğu bir yerde olurdum yine diye düşünüyorum. Eğer müzik kariyerim bir film olsaydı adı ne olurdu? Çilekeş Kamile diyormuşum. <laughs> Ya uzun ama harika bir yolculuk gibi bir isim seçerdim ama şu an çat diye çıkaramıyorum. Pamuk Yolculuk.
<laughs> Bu kadar. Aa evet. Kamile Harikalar Diyarında. Ama şey altta şey var, İstanbul. Mesela önce İstanbul, sonra önce Erzurum. <laughs> Oradan İstanbul'a tayin. Bu kadar. Çok güzel sorularmış. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Lütfen Ekşi Mikrofonu ve Kamile Çamlı'yı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Biz hep sizin yanınızdayız. Siz de bizim yanımızdasınız. Bunu çok iyi biliyoruz. Hoşça kalın.